Gül. Yatırım tavsiyesi olmadan sizlerden gelen yorumları değerlendiriyorum. İstanbul Başakşehir fan tokenini sormuşsunuz. Sadece bunu değerlendireceğim. Bu video sadece bununla ilgili düşüncelerimi yatırım tavsiyesi olmadan sizlere aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ürün 0.16 sentte, yani hani dibin de dibinin altında, en dibin altında, yani en son buraya iğne atmış, burayın bile altına inmiş. Şimdi şöyle bir şey var. Bu GTO borsasında sadece listeli olduğu için fiyat ister istemez istenilen seviyeye gelmiyor. Yani hani bu Paribu'da ya da işte BTC Türk'te, yani Türk borsaları da olsa daha iyi olurdu diye düşünüyorum ben. İlk öncelikle böyle fan tokenler, yani hani işte büyük kulüp değil de hani küçük kulüplerin fan tokenleri listeleme gelene kadar bu fiyatlarda geziyor yani. Listeleme geldikten sonra da yine ya 1 dolara yakın, yani 0.50 sentin üstünde oluyor işte. Nasıl diyelim, örnek nereden verelim? Valencia'dan verelim, Göztepe'den verelim, bunlardan verelim. Bunlar da aynı kabiliyette takımlar diyelim. Ondan dolayı yani hani burada aslında hani takımın hem önemi var hem de işte büyük bir takım olmadığı için de listeleme gelmiyor. Yani hani bunu diyor ki en sona aktarayım diyor. Yani bunun yatırımcısı az zaten diyor. Taraftarı az diyor. Ondan dolayı acele etmiyor ama bir gün listeler. Listelediğinde de yani hani listeleme günü gelirse, işte fan tokenlerin tam boğa sezonu yaşadığı döneme gelirse de zaten 3 dolara kadar da gelir yani bu. Şuraya kadar gelir. Şöyle iğne atar yani. İstanbul Başakşehir. Tabi Paribu'ya listeleme gelirse o an tamamen işte fan tokenlerin en kötüsünün 50 TL 60 TL olduğu yerde, diğer fan tokenlerin 200-250 olduğu zaman da listeler yani bunu. Ben kendi tahminim olarak. Şimdi kendisi de topluyordur Paribu'nun buralardan. Bunu topladın diyelim. Bundan aldın diyelim 10.000 adet. Hani bunda bir beklentin yok. Dursun kenarda. Ta ki ne zaman bunu hani uzun vadeli yatırım gibi düşünebilirsiniz. Yani hani elinde tutan. Yani işte bir yerden arsa aldım. Oraya imar gelmesini bekliyorum. İşte bu sene gelmedi, seneye gelecek. Ne olur? 1'e 10 verir ya. O tarz yani hani şimdi bu listeleme geldi mi? Biliyorsunuz ki listeleme geldi mi Paribu'da piyasada o gün güzelse emin olun şu yükselişi yapıyor zaten. Şimdi diyelim ki bugün bir tweet attı Paribu, işte listeleme geleceğini söyledi. Bu direkt atağını yapar zaten. Yani kesinlikle yani 1,5 doların üstünde olur. Listelemede de bu şekilde gider. Yani dediğim gibi bundan aldıysanız kenarda dursun, acele etmeyin. Bekletin. Ama tabii bütün paranızı da buna basmayın. Yani paranın kısmını basın. Çünkü bütün parada bunu beklerseniz 8 ay sonra listelerse 8 ay hiçbir türlü para kazanamayabilirsiniz. Yatırım tavsiyesi olmasın. Dediğim gibi ufak alın. 2000-3000 kenarda dursun, sizi üzmeyecek bir parayla. Yatırım yaptım uzun vadeli diye bakabilirsiniz. Çünkü buraya geldiğinde 10 kat kazanmış olursunuz. Yatırım tavsiyesi değildir. Sizlerden gelen yorumları ve düşüncelerimi aktardım. Mutlak para kazandırır ama işte zaman konusunda hiçbir şey söyleyemiyorum. Bu videomuz da böyle son bulsun. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.